Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enva'ul kinayeti. Kinayenin çeşitleri, yani kinayenin türleri. Bu bölümde kinayeyi iki şekilde kısımlandıracağız inşallah. Birinci kısımlandırma şekli kinaye ya kinayetun, tabi o kinaye olunan mana itibariyle ya kinayetun anil mevsufi ya kinayetun anil sıfati veyahut kinayetun anil nispeti. Hepsini şimdi tek tek anlatacağız tabi. İkinci bölüm olarak da burada kinayeyi vasıtalar itibariyle, yani o ma'nel mekniyu an, bir de o kinaye olunan şey, ikisi arasındaki mana itibariyle kinayeyi iki kısma ayıracağız. Orada kinaye karibe, kinaye baide olmak üzere. El ma'nel kinaiyyu bir de el ma'nel mekniyu anhu arasındaki vasıtalar, o itibarla ikiye ayıracağız. Diyeceğiz ki ya kariptir ya da ba'idtir o kinaye. Şimdi izahına geçelim. Tenkasimul kinayetu, kinaye kısımlanır. Bi'itibaril mekniyyi anhu, yani bi'itibaril ma'nel mekniyyi anhu, kendisinden kinaye olunan mana itibariyle kinayemiz ila selâseti aksamin, üç kısma ayrılır. Tenkasimu ayrılır. El kinayetu kinaye, kendisinden kinaye olunan mana itibariyle üç kısma ayrılır. Fe in kânel ma'nel mekniyyu anhu mevsufen, eğer o kendisinden kinaye edilen manamız mevsuf olursa, fehâzihi bu kinayemiz hiyel kinayetu an mevsufin, bu mevsuftan kinayedir. Mevsuf o sıfatı taşıyan zata denilir. Mesela buna bir örnek verecek olursak, örneğin Ummul Mesaib. Ummul Mesaibi bu ifade hamrdan kinayedir. Hamr sıfat değil, hamr mevsuftur.
Evet, Ümmül Mesaib musibetlerin, kötülüklerin annesi. İşte bu neden kinayedir? Hamırdan, yani içkiden kinayedir. İşte bak mesela orada o hamırdan kinayedir. Hamır el ma'nel mekniyu anhudur ve o hamır zattır. Yani o mevsuftur kendisi. Evet. <clears throat> Veyahut da mevtinul esrar, sırların yeri. Bu neyden kinayedir? Bu da kalpten kinayedir. Bak kalp sıfat değil. Kalp zattır, mevsuftur. İşte o manel meknu anhu itibariyle kinayemiz ya mevsuftan kinayedir. O iki örnekte olduğu gibi, verdiğimiz iki örnekte olduğu gibi, orada olduğu gibi işte ona kinayetun an mevsufin denir. Ama in kânel mekniyyu anhum sıfaten, o el ma'nel meknu anhu kendisinden kinaye olan manamız eğer ki sıfat olursa o zaman fehâzihi bu kinayemiz hiyel kinayetu an sıfatin, bu sıfattan olan bir kinayedir. Evet. El ma'nel mekniyu anh, kendisinden kinaye olan manamız eğer sıfat ise orada sıfat kinayedir. Orada mesela bir şey zikredilir, şu sıfattan kinayedir deriz. Böyle bir durumda buna el kinayetu an sıfatın diyoruz. Mesela örnek verirsek Zeydun kesirur ramadi. Zeyd kesiru ramad, ramad kül demek. Külü çok olan bir kişidir. Külü çok olan. İşte burada şu sıfattan kinayedir. Cömertliğinden kinayedir. Yani çok cömert anlamında. Çünkü çok külü var şu anlama geliyor. Demek ki çok ateş yakıyor. Çok ateş yakıyor olması şunu ifade ediyor. Demek ki çok yemek pişiriyor. Çok yemek pişiriyor olması şunu ifade ediyor. Demek ki misafirleri çoktur. Misafirlerin çok olması demek yani demek ki o kişi çok cömerttir. İşte Zeydun kesirur ramadi bu kerem sıfatından kinayedir. O cömertlik sıfatından kinayedir. Ama in kânel mekniyu anhu, şayet diyelim ki o el ma'nel mekniyu anhu kendisinden kinaye olan o mana eğer ki en nisbete nispet olsa bu sefer Beyne sıfatı vel mevsufi. Sıfat ile mevsuf arasındaki o nispetten kinaye ise fehâzihi, işte bu kinayemiz de hiyel kinayetu an nisbetin. Nispetten olan bir kinayedir. Mesela temşi şecaatu ve de tesiru eşşecaatu haysu yesiru Zeydun. Şecaat Zeyd'in yürüdüğü yollarda yürür. Bu şundan kinayedir. Yani Zeyd şücaatır. İşte o Zeyd'in o şüca'la Zeyd arasındaki o nispetten bu kinayedir. Evet. Tesiru şecaatu bu haysu yesiru Zeydun. Zeyd'in yürüdüğü yerlerde bak işte orada ne yapılmış? Nispetten kinaye yapılmış. Yani o Zeyd'in Zeyd'e olan o nispeti yani neyden kinayedir? Onun o cömertliğinden, o yiğitliğinden kinayedir. İşte orada o nispet. Sıfat yani hulasa sıfat ile mevsuf arasındaki o nispet ondan kinayedir. Yani Zeyd şücaatır, bundan kinayedir. Bak. Örneği tekrar veriyorum. Tesiru şecaatu. Şecaat yürür. Haysu yesiru Zeydun. Zeyd'in yürüdüğü yerlerde şecaat yürür. Burada şu kastediliyor. Yani Zeyd şücaatır. İşte o mevsufumuz Zeyd'dir. Sıfatımız ise o şecaattır. Burada bu örnekte işte o şücaatın Zeyd'e olan nispetinden kinayedir. Hani bu kullandığımız örnek var ya, tesiru şecaatu haysu yesiru Zeydun. Bu örnek şecaatın Zeyd'e olan nispetinden kinayedir. O nispet, sıfat ile mevsuf arasındaki nispetten kinayedir. Buna da el kinayetu an nispetin diyoruz. Bu bitti. El ma'nel mekniyu anhu itibariyle biz kinayemizi üç kısma ayırdık. Ya kinayetun anil mevsuf ve kinayetun anil sıfatı veyahut da kinayetun anil nisbeti beyne sıfatı vel mevsuf yani. Sıfatla mevsuf arasındaki o nispetten kinayedir. Buna el kinayetu an nispetin denir. Evet. وَقَدْ تَكُونُ الْكِنَايَةُ قَرِيبَةً أي تفهم بسرعة أو بعيدة وكان هذا الموجز وإليك تفصيله.
Vakat tekunu bazen olur. Burada kat taklid içinde bazen olur. El kinayetu bazen kinayemiz olur. Karibeten yakın olur, bazen de uzak olur. Yakından kastımız ey tüfhemu bi sür'atin. Hemen anlaşılıyor. Mesela ummul mesaibi dediğin zaman hemen hamr anlaşılıyor. Arada bir vasıta yok yani. Tüfhemu bi sür'atin. İşte mevtinul esrar denildi mi hemen kalp anlaşılıyor yani. İşte buna kinayetun karibetun denilir. O ev ba'ideten ve o kinayemiz ba'idtir. Arada vasıtalar çoktur. Yani o sıfat mevsuf pardon o el ma'nel kinaiyyü ile el ma'nel meknu anhu bu ikisi arasında vasıtalar çoktur. Vasıtalar çoksa buna kinaye ba'ide denir. Ba'id kinaye. Mesela diyelim ki Zeydun kesirur ramadi mesela. Bu neyden kinayedi? Zeyd cömerttir. Değil mi? Zeyd'in o cömertliğinden kinayedir. Ve burada arada vasıtalar çoktur. Cömertlikle o el ma'nel meknu'an o cömertlik olması. El ma'nel kinaiyyü pardon el ma'nel meknu'an işte o kesir ramat. O el ma'nel kinaiyyü kinayeli mana ise o Zeydun işte kerimun. O da el ma'nel kinaiyyü. İkisi arasında vasıtalar çoktur. Zeyd külü çoktur ne demek? Yani çok ateş yakıyor. Çok ateş yakıyor ne demek? Çok yemek pişiriyor demektir. Çok yemek pişiriyor ne demek? Misafirleri çoktur demek. Misafirleri çok ne demek? Yani Zeyd cömerttir. İşte bak el ma'nel kinaiyyü Zeyd cömerttir. El ma'nel meknu'an işte <clears throat> o kendisinden kine olan mana ise orada Zeyd'in avlusunda kül çoktur. Odur manel meknu'an. Arada gördüğünüz gibi bir sürü vasıta var. Ta Zeyd cömert manasına ulaşana kadar. Ve kâne hâzâ bu yaptığımız beyan, bu açıklama el muceze, bu mucez oldu. Kısa oldu. Ve ileyke tafsiluhu, sana detayı gerekir. Tafsil detayını istiyorsan bundan sonraki dersimizde ise bunu detaylandıracağız. Mesela el kinayetu an sıfatın bahsedeceğiz. El kinayetu an mevsufin bahsedeceğiz. Ondan sonra el kinayetu an nisbeti bahsedeceğiz. Kinaye karibe, kinaye baide bunlardan bahsedeceğiz inşallah bir dahaki dersimizde. Evet, bu dersimiz buraya kadar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.